Herkese merhaba. Bugün cumartesi. Ee, sahili turlamaya geldik, gezmeye geldik. Koronavirüsü var ama insanlar hava güzel olunca havayı değerlendiriyorlar. Herkes dışarı çıkmış. Bayağı bir yoğunluk var. Bayağıdır da böyle güzel hava olmamıştı. EMİRGANKOROSU da olsun. Hepsi bayağı kalabalık. İnsanlar sahillere yürüyüşe, balık tutmaya, bisiklete binmeye gelmişler. Arabalarla gezenler de çok görüyorum. Ee, arabaların içinde aileler var. Hani bir tur atıyorlar sanırım, evlerine dönüyorlar. Evde kal etiketi. Ama araçtan inip yürüyüş yapanlar da var ve çoğu insan da maske kullanmıyor yani öyle kimse de, çoğu kişi de korkmuyor. Üstü açık arabalarla geziyorlar. Harika. Ee, gördüğünüz gibi zaten hani endişesi olan da çıkmıyordur. Gördüklerimiz çok korkmayan kişilerdir. Hani bir şey olmaz şeyle. Dikkat etmek gerek tabii ki. Genellikle yaşlı kişilere daha çok etkiliyormuş bu hastalık. Herkes sağlıklı beslensin, dikkat etsin. Sahiller gördüğünüz gibi. Yola devam edelim. Konuşmaya da devam edelim. Bayağı bir kalabalık var. Gençler de gelmiş. Hani o adam sürüyor. Bisiklet sürüyor adam. Eldiven takmış ama çoğu kişide eldiven var. Maske olmasa da eldiven var. Bu arada yeni bir telefon almıştım. Samsung Galaxy A yetmiş bir. Onunla da birkaç foto çektim bugün. Denemiş olduk. Kamerasında ilk defa hani güzel bir havada denemiş oldum. Onun videoları da var zaten kanalda. Ama fotoğraflar çektim. Video da çekmeyi düşünüyorum aslında onunla ilgili yakın zamanda ama daha boş alanda, daha farklı yerlerde çekmeyi düşünüyorum. Bir kameralı kişiler daha. Şu an Beşiktaş tarafına doğru gideceğim. Oradan da Levent'e dönüş yapacağım tekrar. Buralar iyice bir yoğunlaştı ya. Daha da bir kalabalıklaştı. Evet. Gerçi çoğu iş yerleri de kapandı. Esnaflar kapattı. Virüs nedeniyle iş olmuyor. İş olmayınca adamlar geziyor falan. Tabii çalışan emekçiler de var hala.
Yakında karşı taraflara gideceğim. Ormanları gezeceğim. Ee, Göllü taraflarına gideceğim. Şu arabadaki ünlü bir insan. Oba. Karşı taraflarındaki e, ormanlar var. Göllü falan var. Bayağı ıssız. Belgrad'a da gideceğim. Belgrad'dan daha da ıssız oralar. Film çekilen yerler falan var. Oralarda bir gezi yapacağım kamerayla. GoPro'yu da denemiş oluyorum. Kırmızıyı son anda geçtik. Sıyırdı. Şimdi Bebek, Ortaköy, Beşiktaş tarafına devam edeceğiz gezmeye. Farkındaysanız araçlardan gözüküyor mu? E, kamerada belli oluyor mu? Net bilmiyorum ama araçların içinde hep üç dört kişi var yani. Tek kişi yok. Tabii cumartesi geziyor insanlar. Köprünün altından geçeceğim. Zaten pazartesi yine spor var. Spora giderken de video çekmeyi düşünüyorum da net değil. Ağaçlar da çok güzellik katıyor ya. Ne güzel dikmişler. Bunlar bir de yazın iyice yeşil yeşil olduğunda sağlı sollu dikmek gerek. Yeşili sev, doğayı koru. <laughs> Vallahi ya. Araba küp gibi girmiş ya garaja. Buralarda bir metrekare bile önemli tabii. Evler ama iyice eskimiş ya. Hani buralarda yaşayıp da hani çok zengin olmayan insanlar da vardır. Daha akrabasından, annesinden babasından kalmış olabilir. Evler çürümüş neredeyse. Bazıları. Tabii her şeyin başı sağlık.
Otoparklar efsane. Korona sebebiyle çoğu yeri kapattıklarını duydum. Hani, e, spor salonları falan kapatılmış. Özel dersler oluyor bazen ama grup dersleri falan kapatılmış. E, onun haricinde bankları falan söküyorlar başka şehirlerde. İstanbul sahillerdekiler duruyor. E, A V M'ler açık. Asıl bence A V M'ler büyük tehlike taşıyor. Girerken başlıyorsun telefonu bırakmaya. Oradan geri almaya. Her, binlerce insan bırakıyor buradaki yerlere telefonunu. Tutuyor, temas ediyor. Bence başta kapatılması gerekenler A V M'ler yani. Açık hava bana göre daha güvenilir. Trafik başladı. Yandan gidelim mi? Evet. İspark'ın oraya gireydim. Kurtaracak. Evet, trafikten kaç. Buradan çıkacağım. Şimdi yol açıldı da gidiş full kapalı. Bisiklet de çok güzel ya sahil turu için. Bisiklet de çok seviyorum. Aynı zamanda, e, kupalarım da vardır bisiklet. Evet. Gayet güzel. Diğer köprüye doğru gidiyoruz yola. Devam ediyoruz. Otoparklar fena ya. Mustang var.
Başka motorcular da gezmeye gelmiş. GoPro'nun pillerini kontrol edeceğim. Cebime koymuştum ama. Evet, ikisi de duruyor. Devam edebiliriz. Koruma kabı falan var GoPro'nun dışında. Hani rüzgardan taş gelir, bir şey olur. Kamera çizilmesin diye taktım. Ee, özel bir içten ses, sesin kameraya ulaşması için bir mikrofon falan da kurmadım. Normal direkt doğal, e, GoPro'nun sesi, GoPro sekiz. Artık nasıl çıkacak onu göreceğiz. Buralarda siteler var. Yine tıkandı yol. Evet. Motorun bu şeyi iyi, aralardan dikkat etmek gerek ama önünüze çıkabilirler, kapı açılabilir. Bebek tarafına geldik. Yukarıda Nusret falan var. Ee, lokantası var. Starbucks falan vardı buralarda ama kapandı mı bilmiyorum. Evet, görüyorsunuz. Maskeli emniyet alanlar. Polis görevin başında. Polislerin, ee, hemşirelerin, doktorların işi de zor şimdi. Hastaların içinde çalışıyorlar. Hemşireler, doktorlar. Allah kolaylık versin onlara da. Klasik.
Burada paso polis var. Kaskımızı da aldık ilk. Motorcu tayfa. Klasik arabalar. Adamlar şey çekiyor. Ya kamera çekiyor, film çekiyor ya da haber çekiyor. Bir şeyler dönüyor. Korona, korona, korona. O tarafta çift şerit dolu. Bizim gidişimizde yol boş. İnsanlar tabii yeni gezmeye çıkmış. Saat şu an üç on yedi. Hani yatmış evde, uyanmış yeni yeni SAHİLTURU. Sahili severiz. O. Evet, şu an Beşiktaş tarafına doğru ee, az kaldı. O, bu taraflar full çekiyor balıkçılar. Bunda hiç yürülmez. Her an olsa kafanıza gelebilir yani. Çok tehlikeli böyle yerlerde. Adam ipi tutuyor, ucunda iğne var, bir sallıyor. Yani bir gelse insanın suratına parçalar. Sahillerde yürüme zevki kalmıyor. Yapılır tabii, özel balık tutma yerleri olur. Her yerde insanların yürüyüş alanlarını rahatsız etmemek gerekiyor veya bisiklet alanlarını. Bana göre bu şekilde.
Buralar zaten genellikle full gemiler oluyor. Hani tekneler oluyor, kiralama falan yapılıyor, satış neyse. Yürüyüş ilk başladığımızdaki videoda orada falan yapılıyor. Trafik çalışıyor. Her taraf polis. Evet, tarihi evler ahşap. Dimdik ayakta. Yıkılma ihtimali de var tabii. Sağlıklı sürüş, bisiklet. Bisiklete binme spor da zevkli bir şey. Ee, yani tüm vücudunu çalıştırıyor neredeyse, kaslarını. Gayet güzel. Onda da aynı motor gibi araçlara dikkat etmek gerekiyor. Gece sürüyorsan ışık kullanacaksın. Motorun bakımında Daytona ee, şey var, servis var burada. Daytona'ydı sanırım. Buraya getiriyoruz. Zaten buradan alınmış. Ee, kuzenim almıştı motoru. Hop. Sanırım. Ferrari, Maserati, otobüs. Kaldık burada ya. Son göreceğim ama. Ah, otobüs de. Buraya da dehşet bir proje yapılıyor sanırım. Adamlar iki, bir iki senede sadece kazıyor.
Başlamışlar, bitirmeye başlamışlar. Burada da bir park var. Opet'in tam karşısı. Buraya da gelinebiliyor. Sakin oluyor genellikle. Evet, diğer köprünün oraya geldik. Buradan e, Beşiktaş'a bağlanacak. O Barbaros Bulvarı falan var. E, oradan Levent'e tekrar dönüş yapacağım. Videoda kaç dakika oldu bilmiyorum. Güzel bir gezi oldu bana göre.